Bugün Ercan'la birlikte bir arkadaşımızı ziyarete giderken yolun kıyısında bir yazıya denk geldik. Yazıda çöp ve harfiyat dökmek yasaktır yazıyordu. Bu yazıyı kimse fark etmemiş sanırım. Çünkü her tarafa çöp ve harfiyat dökmeye devam etmişler. Burada işe yarayan malzemeler de vardı, işe yaramayan atıl olan malzemeler de var. Etrafta gezerken yolun kıyısında beyaz bir kutu gördük. Uzaktan kasa olduğunu zannettik ama yanına geldiğimizde aslında bir fırın. Üzerinde kapağı yok, her tarafı yamuk yumuk. Elimle kaldırıp kontrol ettiğimde olması gereken ağırlıktan biraz daha fazla ağır gibi geldi. Bunun içerisinde değerli elektrik malzemeleri olabilir diye düşündüm. Buradan alarak arabaya koyduk. Bunu atölyeye götürüp atölyede inceleyeceğiz. Masanın üzerine koyup kontrol ettiğimde aslında içerisindeki cihazların hep sağlam olduğunu fark ettim. Kasa yamulmuş fakat malzemelerde herhangi bir sıkıntı yoktu. İçerisinde çok değerli malzemeler var. Örneğin bu parça, mikrodalga fırının içerisindeki ısıtmayı bu cihaz sağlıyor. Üzerinde trafodan gelen yüksek gerilimle uç tarafındaki antenden mikrodalga fırının içerisine elektron gönderiyor. Bu elektronlar su moleküllerinin titreşmesini sağlayarak ısınmasını sağlıyor. Üzerinde iki tane büyük mıknatıs var. Üzerinde çok değerli trafo ve malzemeler var. İçerisindeki malzemeleri komple çıkarttım. Buradaki trafo iki yüz yirmi volt yüksek gerilime çeviriyor. Yani iki bin voltun üzerinde bir voltaj oluşuyor. O yüzden bu cihazları tamir etmeye çalışmak gerçekten çok tehlikeli. Bu trafo ile kaynak makinesi yapılabilir. Ahşabı yakarak desen veren cihazlardan yapılabilir. Punta kaynak makinesi de yine bu trafodan yapılabilir. Bunları daha sonraki videolarımızda yapacağız. İçerisinden çıkan diğer malzemeler bir güç kontrol devresi, iki yüz yirmi voltluk röle, kondansatör, üç tane switch, iki yüz yirmi voltluk lamba, soğutma fanı ve bir de redüktörlü motor çıktı. Bu redüktörlü motorla kuluçka makinesi çevirme mekanizması veya ürün tanıtımı için dönen stand yapılabilir. En son çıkarttığımız parça da bu. Hem power düğmesi hem de zaman saati. Power düğmesi çalışıyor fakat zaman saati çalışmıyor. Şu ana kadar tespit ettiğimiz cihazların hepsi çalışır durumda. Çalışmayan sadece buradaki zaman saati. Eğer mikrodalga fırının kasası sağlam olmuş olsaydı ve bir de kapağı olmuş olsaydı sadece buradaki zaman saatini değiştirerek çalıştırabilirdik. Bunu tamir etmek nasip değilmiş ama içerisindeki parçaların hepsini değerlendireceğiz.